Onlar hırsızlık ile nam salmış döneminin en tehlikeli çetesi. Onlar bin dokuz yüz seksenlerde vahşi batıya kan kusturmuş azılı katiller. Onlar bir çizgi filmden daha gerçek karakterler. Dalton kardeşler. Hepimiz Daltonların kim olduğunu biliriz. Red Kit tarafından sürekli yakalanan beceriksiz, biraz da aptal hırsızlardır. Fakat onlara ilham olan gerçek Dalton kardeşler çizgi film karakterleri kadar bilinmezler. Bal arısı gibi çizgili mahkum elbiseleriyle bir suçludan daha fazlasıydılar bizim için. Kısadan uzuna doğru zekaları ters orantılıydı. Sık sık asayişi bozar, banka, posta arabası ya da tren soyarlardı. Red Kit'in başına belaydılar ama biz yine de onları çok seviyorduk. Mouriee ve Rine bin sekiz yüzlerin sonunda yaşamış Dalton kardeşlerden ilham aldıklarında bu haydutların bu kadar sevileceğini acaba düşünmüş müydüler? Bilmiyoruz. Ancak gerçek Dalton kardeşler beş Ekim bin sekiz yüz doksan iki tarihine kadar vahşi batıya kan kusturdular. Ancak başarılı çizimleri ve yazımları sayesinde hep bizlerle birlikte maceradan maceraya koştular. Biz Dalton ismini çizgi film ile duymuş olsak da Daltonlar bin sekiz yüz doksan bin sekiz yüz doksan iki yılları arasında oldukça aktif olmuş bir hırsız çetesiydi. Daltonlar ismiyle anılmalarının nedeni ise üyelerinden üçünün kardeş olmasından kaynaklanıyordu. Banka ve tren soygunlarında uzmanlaşmış olan çete bin sekiz yüz doksan ikide Coffeyville, Kansas'ta banka soymaya kalktıklarında iki kardeş ve iki üyenin ölmesiyle dağılmıştı. Sadece Emmet hayatta kalmıştı. Peki nasıl ortaya çıkmıştı bu çete? Dalton kardeşlerin babası Lewis Dalton bir kumarbazdı. Zamanının çoğunu kendi yarış atları üzerinden başarısız bahisler oynayarak geçirirdi. Bu iş için başka eyaletlere de giden Lewis zamanla yanında en büyüğünden başlayarak oğullarını da götürmeye başladı. Gittiği zaman aylarca dönmüyordu. Bir keresinde en büyük oğluyla gittikleri yerde iş teklifi edilmişti. Fakat kabul etmemiş, eve dönünce kabul etmeye karar verip katırcı olarak çalışmak üzere Visalia Kaliforniya'ya taşınmaya karar vermişti. Vermişti. Bin, Frank ve Lid daha sonra Great ve Cole da peşlerinden gitmişti. Great kısa zamanda bir bar kavgacısı olarak ün salmıştı. Aynı yıl Frank federal maraşali olmak üzere Arkansas'ya taşınmış, Bill de onu takip etmişti. Ailenin yoldan çıkması ise Bill'in bir içki kaçakçısı tarafından öldürülmesiyle başladı. Bill'in ölümünden sonra Great ve Bob onun görevini devralmıştı. Kısa sürede Bob, Emmet'i gardiyan olarak işe almıştı. Sıkıntılar Bob bir adamı görev sırasında öldürünce başladı. Nefsi müdafaa olduğu iddia ediliyordu. Fakat bu olay alkolik olmasına yol açtı. Daha sonra Bob'a Osage'de polis güçlerini organize etme görevi verildi. Emmet'i de yanında götürdü. Burada iyi bir şöhretleri vardı. Ta ki ikili bin sekiz yüz doksanda at çalmaya başlayana kadar. Daha sonra yakalanma korkusuyla kaçtılar. Oklahoma'ya geldiklerinde Great'e yardım çağrısı gönderdiler. Great de onlara yemek, at ve silah göndermeye çalıştı. Fakat yakalanıp ön Önceleri mahkumları kendi elleriyle koyduğu hapishanelerden birine yerleştirildi. Bob ve Emmet yine de bir trene binip Bill'in çiftliğine ulaşmayı ve orada çalışmayı başardılar. Fakat bu çiftçiler yakında Dalton çetesinin ilk halini kuracaklardı. Yaklaşık bir yıl sonra Great hapishaneden çıkıp onlara katıldı. Burada kavgalarla ve at çalarak elde ettikleri paralarla kumar oynayarak birkaç ay geçirdiler. Sonunda Bob bir tren soymak üzere plan yapmaya başladı. Diğer kardeşleri vazgeçirmeye çalışsalar da Emmet karşı olduğu halde Great'in yanında Bob'a yardım edecekti. Böylece çetenin yaklaşık iki yıl sürecek soygunları başlamış oldu. Bu süreç boyunca çeşitli trenler ve bankalar soymuş, birçok insanı da öldürmüşlerdi. Bu soygunların başarısı her yakalandıklarında kaçmayı başarmaları. Özellikle Bob Dalton başta olmak üzere tüm çete üyelerinin kendilerini yenilmez görmeye başlamasına neden olmuş olacak ki Bob Dalton ünlü Amerikan suçlusu Jesse James'ın yaptığı her şeyin fazlasını yapabileceğini söyleyerek gün ışığında aynı anda iki banka soyabileceğini iddiasında bulunmuştu. beş Ekim bin sekiz yüz doksan iki günü yaptıkları da tam olarak buydu. Dalton çetesi beş Ekim günü sokakta birbirinin karşısında duran Cordon Bankası ile ilk ulusal bankayı soymaya kalktı. Bob tüm soygunu planlamıştı. Emmet ise fikre karşıydı. Bölge yakınında daha önceleri okula gitmişti ve kasabada tanıdıkları vardı. Arkadaşlarının zarar görmesinden korkuyordu. Fakat Bob çatışma olmayacağı ve daha kimse anlamadan soygunun biteceğini söylüyordu. Plan şuydu. Bob ve Emmet önce ilk ulusal bankayı, Great ve çetenin diğer üyeleri Broadwell ve Powers ise sokağın karşısındaki Camden Bankası'nı soyacaktı. Emmet, Great tek giderse işleri batırır diye korktuğu için Bradwell ve Powers ile yer değiştirmesi gerektiğini düşünüyordu. Bu durum Bob ve Emmet arasında koca bir tartışmaya dönüştü. Hem de soyguna giderken. Bob'un planına göre çete atlarını Camden Bankası'nın arkasına bağlayacaktı. Kasabayı bir süredir ziyaret etmedikleri için burada bulmayı bekledikleri ve onları koruyacak olan tuğla duvar kaldırılmıştı. Bu yüzden vardıklarında atlarını batı yönünde bankanın karşısına bağlamaya karar verdiler. Bu ise onlara hiç koruma sağlamıyordu. Bu sokak şu an Dalton Patikası olarak biliniyor. beş Ekim günü kasabaya girdiklerinde dükkan sahiplerinden biri sokağı süpürüyordu. Kardeşleri fark edince dükkanın içine koştu. Sonra beşli tüfekleriyle yollarına devam ettiler. Great Broadwell ve Powers Camden Bankası'na girerken Emmet ve Bob da ilk ulusal bankaya girdiler. Bu sırada yol çalışmasında çalışan adamlardan biri ellerinde tüfeklerle bankaya giren adamları fark etti ve bağırmaya başladı. Daltonlar bankayı soyuyor. Fakat Emmet haklıydı. Great işleri batıracaktı. Bu sırada Emmet ve Bob ilk ulusal bankaya girmiş, rehinelerini almış ve içinde altın ve nakit olan kasanın açılmasını emretmişti. Bob ve Emmet kendi soydukları bankadan çıkarken arka kapıda Lewis Baldwin ile karşılaştılar.
Bob silahını atmasını söylediyse de adam dinlemedi. Bob Baldwin'i vurarak öldürdü. İkili yollarına devam ederken halkın Camden Bankası'na ateş açtığını duyabiliyorlardı. Bu sırada Bob karşısına çıkan bir kişiyi öldürdü. Sonra az önce arkasına saklandıkları kasiyeri vurarak ömür boyu felce mahkum etti. Üçlü yan kapıdan çıkarak atlarının olduğu yere doğru gitmeye başladılar. Patikaya vardıklarında Bob ve Emmet ile karşılaştılar. Ellerinde hala para dolu çuvallar vardı. Daltonlar doğudaki atlarına doğru hareket ederken Great bir kişiyi daha öldürdü. Daha sonra aynı kişinin arkasından gelen John, Great onu fark edemeden Great'in boğazından vurarak öldürdü. Bob ise kafasından ve kalbinden vurularak ölmüştü. Powers atına binmeye çalışmış fakat kurşunlar onu da öldürmüştü. Emmet atına binmeyi başarmış ve uzaklaşmaya başlamıştı. Fakat Bob'un vurulduğunu fark edince dönüp Bob'u atına almaya çalıştı. Sonuç olarak saçma ile sırtından vurulmuştu. Broadway kaçmayı başarmıştı fakat o da vurulduğu için birkaç kilometre ötede ölü bulundu. Tüm bunlar olurken Bill Dalton ve Bill Dolan birkaç kilometre ötede yardım için bekliyordu. Beklemekten sıkılıp giden ikili çetenin kaderini çok sonra öğrendi. Tüm bu olayların ardından soygundan sadece Emmet canlı çıkabilmişti. Hem de yirmi üç kez vurulmasına rağmen. Emmet müebbete çarptırılırsa da on dört yıl sonra af ile çıktı. Daha sonra Hollywood'a taşındı, bir aktör, yazar ve emlakçı oldu. bin dokuz yüz otuz yedi yılında öldüğünde altmış altı yaşındaydı. Yıllar sonra Emmet Dalton soygunların ana nedeninin yakalanmaya çalıştıkları dönemde Heck Thomas isimli federal görevlinin baskısı olduğunu söylemişti. bin dokuz yüz kırklı yıllara gelindiğinde ise tarihin tozlu sayfalarında kalan Daltonlar çizgi roman çizer Morris'in aklına geldi. Morris'in çizdiği, Goscinny'sin ise konuşturduğu Daltonları çizdiği yalnız kovboy Red Kit'in azılı düşmanları yaparak çok istedikleri üne de kavuşmalarını sağladı.
Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.